Selamünaleyküm sevgili dostlar. Şu an Kahramanmaraş Kurtuluş Müzesi'ndeyiz. Kurtuluş Destanı Panorama Müzesi'ymiş tam adı. Ee, Kahramanmaraş'ın kurtuluşuyla alakalı ee, şeyler var.
Çok güzel.
İşte heykeller, resimler falan filan. Bunları gibi girip beraber inceleyelim isterseniz.
Ya çok güzel ya.
Buyurun. Burası dışı.
Durdum dedim mi?
Kurtuluş Destanı Panorama Müzesi.
Yo değildi, ben gittim açık.
Geç, devam edin, devam edin.
on dört bin yıllık bir tarihtir burası. İsmini alması hiç de kolay olmadı. Maraş dedi Hititler ve sonra sim işler genç kızları, oyma yapar, edik dikerdi ustaları. Birinci Dünya Harbi'nden sonra düşmanın hain ve işgalci ayak sesleri geldi. Fransız alan Ermeniler şehre dalıyorlar.
Rabia çık oradan. Lütfullah babaya bak, babaya.
Önlerine gelen Türk'ü hakaret ediyorlar. Türk milletinin örf, adet Mehmet Ali Bey, kalenin karşısındaki evinde hasta yatıyordu.
Geç lan. Geç.
Baba
Kalede dalgalanan Türk bayrağını göremiyor.
Şuraya git.
Alem-i İslam'a Hitap adındaki bu beyannameden yedi nüsha olarak namaz kılınmaz diye bağırır.
Esne şehadet. Çekiyorum. Şuraya geç, şuraya.
O esnada cami imamı Rıdvan Hoca, aziz cemaat, kalesinde İşgalci Fransız
Geç şuraya. Lütfullah. Lütfullah. Şunu şuraya alsana. Anladım.
Baba polis ölmüş.
Arkadaşlarla Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü Boğaziçi'nde direniş tasarımına başladı.
Aa, Efe'ye bak.
Evet oğlum.
Aslan Bey, Maraş'taki jandarma deposunda bulunan tüfeklerle Elbistan'dan gönderilen toplam iki bin beş yüz kadar eski modası geçmiş tüfekle dört bin kişilik modern silahları olan Fransız armadası ya kör
Çekil.
O ne yapmış söyleyeyim mi?
olmak ya da ölmek lazım.
Demiş ki bazı kişiler
Kör değilim. O
Çekil.
demiş
Tamam çekil.
halde onu görmezsem öldüm demek.
bayraksız namaz kılınmaz demiş.
Evet. Çünkü bayrağı indirmiş Fransızlar ondan dolayı.
Cemiyeti Başkanı Aslan Toğuz Ata Bey, Milli Mücadele dört Şubat bin dokuz yüz yirmi Çarşamba.
Çekil oradan.